Ama ez nagirîm ev xwîna vî namîne erdê. Bila ew xayîn spehî bizanbin. Xwîna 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 vî şehîdî namîne erdê. Dün de biz bu şerefsizlerle mücadele ediyorduk. Bugün de ediyoruz, yarın da edeceğiz.
Hepimizin şehidi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah geride kalanlara ecir ve sabır versin. Allah bize onun şefaatinden mahrum etmesin. İnşallah bunun sonu silahlı kuvvetler ve devlet görecek. Bunun cevabını kalleş örgüt alacak. Allah geride kalanlara sabır versin, başkacılar göstermesin.
Evet, değerli arkadaşlar, acımız sonsuz. Sözlerin bittiği yerdeyiz aslında. Terör örgütü insanlarımızın yüreğini yeniden yakmaya başladı. Biliyorsunuz uzun süredir barış süreci, kardeşlik süreci, milli birlik ve beraberlik süreci adlarında değişik denemeler yapıldı. Ancak bildiğiniz üzere terör örgütü her seferinde bu süreci yeni bir yapılanmanın temeli olarak algıladı. Devletimiz her zaman şefkat elini uzattı. Her zaman bir çözüm sürecinin aktörü olmak istedi. Bunu kardeşliğe, birliğe, beraberliğe yansıtmaya çalıştı. Ancak malumunuz olduğu üzere bu hain kalleş terör örgütü her dönemde aynı ölçüde hareket etmektedir. Bu kardeşimizin şehit olduğu olayda da her zaman eleştirilen, insanlığa aykırı bir eylem ortaya koydular. IŞİD'in veya DAEŞ örgütünün benzeri bir faaliyette bulundular. Kalleşçe bomba yüklü bir traktörle karakola saldırdılar. Ve bunun karşılığını çok yoğun bir şekilde alıyorlar ve alacaklar. Devlet olarak artık bu işin sonlandırılması için ne gerekiyorsa yapılacak, bunu bilin. Bu kardeşimizin de Kanı yerde kalmayacak, onu bilin. Biz bu konuda kararlıyız. Sonuna kadar artık bu iş şöyle ya da böyle muhakkak bitecek. Ona burada sizlere söz veriyoruz. Bu konuda devletimizin en üstünden en alta kadar her kademedeki görevlileri bunun sorumluluğunda ve bilincinde. <clears throat> Ben burada tekrar sizlerin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Anneye, babaya, kardeşlere ve tüm akrabalara Allah yardımcısı olsun. Allah onların başını sağ etsin inşallah. Milletimizin tekrar başı sağ olsun diyorum.
Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Em ser milê xwe bere. Tamam. Omuzlarda taşıyalım.
اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا. Tamam tamam tamam. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Xwedê sabrekî bide te.
Emanet ediyorum. Şehitimizden bu emanet sizdir. Allah hayırlı versin.
Vatan sağ olsun komutanım. Hepimizi baş.